Sevgili danışanlarım, eczaneden işte Akne Trend krem, yok çil şey A üç yüz on üç, yok Tre krem gibi doktorun reçete ettiği kremleri alıp kullanmayın. Onlar ilaç, onlar toksin. Bir tarafı yaparken bir tarafı bozarsınız. Doktor reçete etmediği sürece kullanmayın. Çünkü ilaçlar sadece e, deri emilim yoluyla, sadece iğneyle, sadece solunum yoluyla kana karışmaz. Yani kimyasaldır. İlaçları lütfen kullanmayın. Onu doktor yazmadığı sürece kullanmayın. Doktor yazdıysa tabii kullanın. Ama normalde kozmetiklerde kapsüllenmiş teknolojiyle kullanabileceğiniz çok güzel A vitaminleri var. Onları tercih edin. Yani mesela e, Medicate'de var. Medicate'de kullanabilirsiniz. Gerek göz için, e, gerek yüz için. Medicate'de, La Roche-Posay'de, e, Avène'de, hani bir sürü markada var ama demek istediğim e, A vitaminlerini, yani retinoik asit, agresif formülde A vitamini ilaçtadır. Onu almayacaksınız. Onu doktor verirse alacaksınız. Cildi soyar ve yakarsınız yazın. Ama doğal olanları, kapsüllenmiş, kontrollü salınım teknolojisiyle yapılan doğal A vitaminlerini kullanabilirsiniz. Ee, bunu da size bir bilgi olarak paylaşmak istedim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.